Normalde bilen insan yapıyor da ya şuradan şuraya bak. Şuradan şuraya ya.
Evet.
2 metre yok.
2 metre yok, evet.
Ya yarım saatte zor geldim ya. Baksana. Yerleştiren, onu sürekli kontrol eden bilim adamları var. Ya bilim adam demişim şey. Görevliler var.
Matematik kullanmıyorlar zaten.
Lazım. Kullanmıyorlar ama sana soruyorlar.
Ne işe yarar diyorlar.
Matematikçinin ne işine yarıyor biliyorum ben.
Ne işe?
Hepiniz araba yeniliyorsunuz her yıl.
Üzerine kurdu bunu.
Yani siz bu parayı bu 5 aksiyon üzerine mi?
Evet, bu bak 5 aksiyon saat.
Öklid olmasa açsınız yani.
Tabii canım.
Allah belanızı versin otlar.
Abicim kolay gelsin.
Of İsmail'im. Kolaysa başına gelsin. Of.
Allah korusun ya, ne yapıyorsun?
Ya yemin ediyorum var ya. Normalde bilen insan yapıyor da. Ya şuradan şuraya bak. Şuradan şuraya ya.
Evet.
2 metre yok.
2 metre yok, evet.
Ya yarım saatte zor geldim ya. Baksana. Her taraf şey.
2 metre yarım saat zor geldin. Yarım saat diyelim.
Ya ben yapamıyorum yani. Yapamıyorum da.
Kaç metrekaredir orası? 3 var mı?
Hemen hemen yani.
3 metrekare yarım saat diyorsun.
Hani 1,5 olsa iş. Evet.
6 metrekare 1 saat.
Alt. Ya baksana. Dostum her yer ot. Bak ben bunların hepsini.
Kaç metrekare burada? Biliyor musun?
Vallahi işte bak. Metrekaresini bilmiyorum ama her yeri şey.
Ot.
Ot ve bunları ben tek tek keseceğim yani orakla.
Gerçekten mi? Kaç gün sürecek?
Vallahi bana kalırsa sanki bir yıl sürer.
Kaç metrekare?
Zaten mesela ben burayı yaptım ya.
<laughs>
Orayı bitirdiğimde muhtemelen burası çıkmaya başlayacak. Ben sanki ömrümü burada o döngüde geçecekmişim gibi geliyor. Çok zor yani.
Kısır döngü. Kaç metrekare burada? 5000 var mı?
Vallahi matematikçi olan sensin. Geometrici olan sensin.
Ha, şu an bana hesaplayayım.
Bak bakalım bir ne kadar.
Tamam, 5200 bura.
Hakikaten mi ya?
5200 direkt.
Duymasınlar ya. Biz 5 dönüm diye aldık burayı.
Niye? 5200 var burası.
Var mı? Vallahi bilmiyorum artık. Burası 5 dönüm var yani. 5 dönüm.
Var var.
5000 metrekare.
Vardır. Vardır.
Ama mesela bir şey değil mi? Mesela çok önemli bu hesap kitap değil mi?
Evet, ta ilk çağlarda değil mi?
Evet.
Bu yerleşik hayata geçmenin evrinde adam tarım yapıyor mesela. Bir şey ekecek, biçecek. Hayvanlarına bakacak. Onun ölçüsünü yapmak zorunda, hesapladı. İlk başta tabii santimetre birim sistemleri yoktu ya.
Evet.
Arşın falan gibi şeylerle ölçtüler.
Mesela bir Firavun dirseği varmış İsmail.
Öyle mi?
Firavun dirseği ölçü oymuş Mısır'da.
Hı hı.
Biliyorsun Nil sürekli taşıyor.
Evet.
Ama yılın aynı zamanda taşıyor.
Hı hı.
Tarlalar su içinde kalıyor. Nuh tufanı da mesela oradan çıkma diye söylüyorlar. Mesela matematik Nil ölçeri biliyorsun değil mi?
Biliyorum, bilmez miyim?
İşte o Nil ölçeri ölçen, yerleştiren, onu sürekli kontrol eden bilim adamları var. Yani bilim adam demişim şey, görevliler var. Yani yüz ölçümü insanlar arasındaki kavgayı belki savaşı.
Başlatan unsur değil mi?
Evet yani işte ben iki şu kadar, sen iki bu kadar, burası verimli, şurası verimsiz.
Muhasebenin doğuşu aynı zamanda.
Tabii matematiğin bence gereksinim, hani diyorlar matematik ne işe yarayacak çocuklar diyor ya çocuklar hep işte Öyle yani.
Çocuklar diyor canım, kaç tane eve sahip olduklarını, onun kaç yüzdeyle sattıklarını, emlakçının komisyonunun %2 olması, 5 olması hesaplarken matematik kullanmıyorlar zaten.
Diyor. Hı hı. Evet. Lazım. Kullanmıyorlar ama sana soruyorlar.
Ne işe yarar diyorlar.
Matematikçinin ne işine yarıyor biliyorum ben.
Ne işe?
Hepiniz araba yeniliyorsunuz her yıl.
Abi ben 9 <laughs> yıl oldu ya araba yenilemeyeli.
<laughs> Dostum bu şimdi bu bir yüz ölçümü. Bunun hesabı işte çarpım, en boy çarpımı, doğru mu? Yani kimin bu?
Evet tabii. Bu Öklit ya.
Öklit geometrisi.
Öklit'in eseri ha. Evet, Öklit geometrisi çok mühim. Ya bu üç boyutlu düzleme de iki boyutluya da indirgenen bir geometri hocam. Öklit de bu geometriyi kurarken Elementler kitabında 5 tane aksiyom üzerine kurdu bunu.
Yani siz bu parayı bu 5 aksiyon üzerine mi?
Evet, bu bak 5 aksiyom sadece.
Öklid olmasa açsınız yani.
Tabii canım, Öklit olmasa açız.
<laughs> Sen bulurdun ya.
Ya başkaları da buldu canım ama onlar pek tutmadı.
Evet. Nedir abi bu 5 aksiyon?
Anlatayım. Şimdi biz mesela diyoruz ya bu hani hesaplıyoruz alan, hacim, macim hesaplıyoruz ya abi.
Evet.
Bunları hesaplamamızın sebebinde yatan o 5 aksiyomu söylüyorum şu an ben. Şimdi düz <laughs> oran ne yaptım ben?
Evet söyle. <laughs> Bravo. Orak ucu keskin. Anne, ablam da kesmişti ya.
Anladım.
Gerçi o tarif. Neyse evet.
Neyse.
Evet canım. Evet.
Bu birincisi abi şöyle. Düzlemde aldığın iki farklı <laughs> noktadan tek bir doğru geçer aksiyom var. Bu çok mantıklı geliyor bize.
İki noktadan bir doğru geçer.
Evet, çok mantıklı değil mi?
Evet. Yani ben iki nokta buluyorsam oradan bir doğru geçirebilirim.
Evet, çok mantıklı bu.
Bu ışında da var.
Evet, evet.
Huygens'in optik yasalarında iki noktadan en kısa geçen yol ışık diyor mesela.
Aha.
Işık en kısa yolu seçer diyor. İki noktadan
Öyle mi? Heh, süper. Bak benzermiş ama o da muhtemelen Öklit'ten şey yapmıştır diye düşünüyorum ben.
benzemez mi? Yok, o kendi başına.
Tamam ya, neyse.
<laughs> Evet.
O birincisi. İkincisi de abi şimdi düzlemde aldığım bir tane doğru parçasını düşün. O doğru parçasının sağına ve soluna. Tabii yön kavramı söylemek sadece anlatmak için bunu söylüyorum. Normalde matematikte yön diye bir şey hani vektöre giriyor da. Bunu sağına ve soluna sonsuz tane nokta koyabiliyorsun. İstediği kadar uzatılabiliyor. İkinci aksiyom da bu.
Yani bir doğru sonsuza kadar
Hani doğru parçasını düşün. Bunu istediğin gibi uzatma şansına sahipsin.
uzatabilirsin. Evet.
Noktalar koyarak. Çünkü orada sonsuz tane nokta var. Bu ikinci aksiyom. Üçüncü aksiyom şu. Çemberin belirtilmesi için bir merkeze ihtiyacı var. Bir de dışında bir noktaya ihtiyacı var. Bir merkez ve başka bir nokta varsa o ikisinin yardımıyla o çemberi çizebiliyorsun.
Bu kaçıncı aksiyondu?
Bu üçüncü aksiyom. Zaten bu bizim hani 12. sınıfta öğrettiğimiz çemberin analitiği konusunda aslında biz bu aksiyondan faydalanıyoruz.
Hocam bir araya girebilir miyim?
İki nokta arasında uzak.
Çok özür dilerim. Bir fizikçi perspektifi ve bir orakçı perspektifiyle girmek istiyorum araya, çiftçi perspektifiyle.
Oğlan çiftçi ve fizikçi ya.
Biz odak anlatırken, küresel aynaları odak anlatırken o küresel aynanın çembere tamamlıyoruz.
Hı hı.
Çemberin bir parçası sonuçta orayı tamamlıyoruz. Merkezi var diyoruz. Onun yarısı da odaktır diyoruz.
Yarıçapı.
Ona eğrilik yarıçapı ya da yarıçap deniyor.
Evet. Evet.
Şimdi diyor ki adam, bir fizikçi bir yerde okumuştum. Müfredatta yok, onu söyleyeyim.
O şöyle düşün. Şöyle düşün.
Evet, düşündüm şu an.
Bunu yavaş yavaş büyütüyorsun ve yavaş yavaş ne oluyor?
Evet.
Düzleşiyor.
Evet.
Doğruyu şöyle tanımlıyor. Ne kadar doğru bilmiyorum. Matematikçi olarak siz daha iyi faydalansınız.
Evet.
Diyor ki yarı çapı diyor. Büyüdükçe bir çemberin yayının diyor yavaş yavaş doğrusallaşmaya başlar diyor. Bak şöyleyken yavaş yavaş büyüyor bak.
Evet, evet.
Ve sonuç olarak limital düşünerek şöyle diyor. Yarı çapı sonsuz olan çembere doğru denir diyor hocam. Nasıl?
Çok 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 güzel. Çok güzel.
Çok.
Çok bak tüyler söylüyor musun?
Bak Allah aşkına, Allah aşkına ya bu böyle bir şey olmaz.
Nasıl kalk? Kimdi bu? Heisenberg. Kim bu?
Bunun kim olduğunu bir yerde okudum ama hatırlamıyorum kimin söyledi.
Ha, tamam, anladım.
Biri söylemiş ama.
Anladım. Güzel söylemiş.
Evet hocam. Üçüncü aksiyon. Kaç aksiyondu be?
Dördüncü, beş aksiyon. 4, 2, son 2 kaldı.
Abi daha iki tane daha var. Ha.
Dördüncü aksiyonumuz da şu. Şöyle anlatayım. Düzlemde tüm... Sen niye sürekli konum değiştiriyorsun ya?
Ya elim <laughs> bacağım ağrıdı.
Ha. Düzlemde bulunan tüm dik açıların eş olduğunu söylüyor. Eştir diyor.
Ha.
Mantıklı mı?
Düzlemde çizilen tüm
Dik açılar eştir.
90 derecedir yani.
Evet.
Niye bunu aksiyom yapmış ki? Bunun için kitap mı yazmış?
Niye bunu aksiyon? Ama bak sen bu 90 derece diye bir şeyi Öklit tanımlamıyor.
Ha, dik diyor.
Dik açı dik diyor. Yani şu dik konumdadır diyor.
Ha, iki dur. Anladım. Evet.
Ona sen onu sonra gönyeyi şu dik değil bu 120 derece, 150 derece.
Mesela şu dik değil mesela bak. Şöyle olsaydı. Evet. Tamam.
Tamam gibi bunu söylüyor.
Evet.
Ve 5. aksiyomda en önemlisi de en fazla tartışılan da aksiyom bu. Düzlemde alınan bir tane doğru düşün. Bunun dışından almış olduğum bir tane noktadan bu doğruya paralel sadece bir tane doğru çizilebilir diyor.
Paraleli tanımlıyor yani.
Evet, paralelliği tanımlıyor. Yani Öklit aslında uzaklık, açı ve paralellik gibi kavramları koruyan bir geometri.
Temel kavramları veriyor.
Bunları tanımlıyor, koruyor ve bunun üzerine tartışmalar çıkıyor.
Bu 5 aksiyondan kitap mı yazmış adam abi? Koca kitap.
13 cilt.
13 cilt kitap yazmış.
Evet, Elementler kitabı.
E sen 5 aksiyom sıraladın bitti.
Ama o adam bunun üzerine bir sürü şeyler çalışmış. Bizim şu an eşlik aksiyonları var.
He.
Üçgenlerde bilirsin, onlar var. Şu an 3 tanesi dünyada.
Ulan ben puntolarını büyütsem bile 178 sayfa yazarım. 13 cilt yazamam. Allah bravo ya.
Müthiş.
Şimdi Öklit geometrisi bu.
Evet.
Bir paralele diyor.
Öklit geometrisinde tartışmalar da var. Hani paralellikten bahsediyor ama şöyle bir durum var.
Paralellikten bahsediyor. Anladım.
Şimdi 5 tane Öklit geometrisi, 5 tane aksiyon var ya abi. Şimdi bu adam Öklit bunları buldu, keşfetti ve ortaya çıkardı ve sundu insanlara ve bir geometri ortaya çıkardı. Şimdi ben bu 5 tane aksiyomun tabii kendi içerisinde tutarlı olması lazım.
Hı hı.
Mesela birinci aksiyom A doğrudur deyip ikinci aksiyom A yanlıştır derse o bir sistem olmaz. Orada bir geometri ortaya çıkmaz.
Ha, çöküyor. Yani o
Birbirinden bağımsız olması lazım ve bu kanıtlandı. Onların birbirinden bağımsız olduğu kanıtlandı.
anladım. Ha, birbirinden bağımsız olanlar.
Şimdi ben mesela bu Öklit geometrisinde bulunan 5 aksiyomu, tamam mı? Tam tersi hükümler, yani olumsuzlarını alıp bir geometri kurabilirim.
Hmm.
Ve bu duruma bakarsan da sayma yöntemleri yardımıyla 32 farklı ben geometri ortaya çıkarabilirim.
Var mı peki böyle?
Yani üzerine çalışanlar var ama doğrulukları ispatlanamadığı için başarılı olmadılar.
Ha, anladım.
Bu şu anki sisteme, dünyaya en uygun sistem Öklid geometrisi.
Peki yanıldığı hiçbir şey yok mu yani? Açıklayamadığı bir şey yok mu?
Perspektif var. Yani fotoğrafa aslında orada da açıklayamadığı bir şey yok.
Perspektif derken?
Ya orada onun açıklayamadığı bir kısım yok aslında. Çok mantıklı. Orada da Öklid geometrisi işliyor.
Hı hı.
Şimdi şöyle, şimdi perspektife baktığınız zaman mesela hani bizim küçüklüğümüzden beri resim dersinde gördüğümüz öğretmenimiz der ki işte yolu böyle dümdüz çizmeyin, biraz şöyle çizin der. Bunu bilirsin. Niye? Çünkü perspektif açısından bunu söylüyor öğretmenim.
Algı değil mi bu? Göz yanılması değil mi?
Evet ama senin gözünde bir gerçeği var sonuçta. Sonuçta gözün senin öyle algılıyorsa senin geometrinin ona göre inşa edilmesi lazım.
Tabii göz ne görüyorsa gerçek odur zaten.
Yani evet, yani onun felsefi boyutları farklı.
Evet.
Şimdi <clears throat> o yüzden de hani resimde farklı akımlar ortaya çıktı ya.
Hı hı.
Neyse. Şimdi Öklid geometrisi sanki buna karşıymış geliyor. Çünkü Öklid'e göre paralel iki doğru hiçbir zaman kesişemez.
Evet.
Doğru mu?
Doğru.
Ama resme baktığın zaman perspektife göre kesişiyormuş gibi görünüyor.
Hı hı.
Doğru mu?
Ve bunu açıklaması lazım.
Bunu açıklanması lazım. Bunu da şöyle açıklıyor. Diyor ki o geometride hani o perspektife göre açıklamak istiyorsan o 5. aksiyomu değiştireceksin diyor.
Hı.
Ve bunu değiştiren bilim insanları oldu. Hani Lobachevsky.
Kim mesela? Lobachevsky.
Lobachevsky Rus matematikçi bunu değiştirdi. Yani sonsuzda onları birleştirdiğini kabul etti. Sonsuzda onlar birleşiyor. Ve ortaya çıkan hani ilk başta söylediği aksiyomu değiştiren de var.
Hmm.
Mesela birinci aksiyom neydi? Farklı iki noktadan tek doğru geçer. Onu değiştiren insanlar var. Mesela şöyle bir sürü eğri geçirdi.
Hmm.
O eğrileri doğru dedi. Mesela.
Anladım.
O eğrileri doğru deyince farklı bir geometri ortaya çıktı. Ve çok güzel aslında çok şık bir geometri ortaya çıktı.
Peki bu perspektifi Öklid aksiyomlarla açıklayan bir ispat var mı?
Oval.
Ya da uğraşan bir bilim insanı var mı?
Perspektife uğraşan bilim insanı var. Çeşitli çalışmalarımız var sonuçta. <laughs> O var. O var. Onu keselim biz. O soruyu kes. O soruyu keselim.
Hocam son olarak bir şey soracağım. Çok benim için önemli.
Evet hocam. Evet.
Biz mesela köyde yaşayanlar, işte şehirde yaşayanlar, yaşamayanlar, ruhu şad olsun hepsinin. Geometriyi kullanmadan, bilmeden kullanıyorlar. Mesela diyor ki adam işte şurası 10 hektar diyor.
Evet.
Nasıl diyor? Eni şu boyu şu diyor. O diyor işte mesela. Bilmiyor. Ya da perspektif onun için umurunda mı? Değil.
Değil. Evet.
İnsanlar matematik bilmeden de aslında yaşıyor. Matematik benim görüşüme göre sanki gündelik hayatı çok bilinmesi daha doğrusu. Gündelik hayatı etkilemiyor siz hariç. Her yıl araba değiştiren arkadaşlar hariç.
Evet.
Ama matematik bildiğin zaman ne yapıyorsun abi? Mesela güneş tutulmasını, Thales mesela.
Evet.
Milattan önce 250 yılında güneş tutulmasını hangi savaştı? Lidyalılar mıydı?
Lidyalılarla yaptığı savaşta Lidyalılar Maletlerle savaşıyor ve Thales onu keşfettiği için şimdi Lidyalılar ortada böyle mistik bir şey olduğunu düşünüp geri çekiliyorlar ve Maletler de savaşa devam ediyor ve dirençlere karşı keşfediyorlar.
Heh. Evet. Heh. Dirençle karşılaşma. Mesela bir, yani biraz o işin içinde şey batıl inanç var ama sonuçta mesela adam bak milattan önce 250-200 yıllık dilimlerle bu aslında tespit edilmesi.
Eskiye dönelim. Evet, evet.
Verileri kontrol ediyor.
Evet.
Tabi Babilleri, Mısır'ı. Yani okursan, araştırırsan, dert edinirsen ve bir denklem yazarsan 50 yıl sonra, 100 yıl sonra ne olacağını görebilirsin. İşte bunlar aslında dünyayı yönetiyor, öngörüyor.
Evet.
Mesela sen şimdi git herhangi bir iddia kafeye de ki Fenerbahçe Avusturya Viyana maçı yarın 4-1 yenecek de bütün parasını basar.
Evet.
Ama sen verileri toplamış olsan, öyle bir algoritma yazabilsen, denklem yazabilsen biliyorsun. Matematikçilik aslında bu anlamda kutsal değil mi abi?
Kutsal.
Yani herkesin matematik öğrenmesi zorunlu mu?
Zorunlu. Her şeyin bilmesi lazım. Günlük hayatta hepimiz bir riske giriyoruz bir şekilde.
Evet.
Bu riski hesaplamak, aldısını verdisini hesaplamak, ailemize bakmak bu açıdan önemli aslında. Ya annesinin bir yazısı var. Orada da bir yere okumuştum. Olasılıklar üzerine konuşuyor. Adam kocaman yazmış, beklenti diyor. Yani hayat aslında beklenti üzerine kurulu. O beklentilerimizin sonucunu hesaplayabilmek önemli.
Evet.
Zar atıyorsun, barbut oynuyorsun, kumar oynayan insanlar için söylüyorum. Onların tabii beklentilerini karşılaması için belli bir matematiksel hesap yapması lazım.
Olasılık.
Tabii insanlar burada bunu bilimmiş gibi gösterip poker face tarzı böyle kumarı iyi oynayan insanlara sanki böyle bilim insanı muamelesi çok fazla rağbet gösterme var ama ortada hiçbir zaman değişmeyen bir gerçek var.
Hı hı.
Matematik.
Evet.
Matematiğin orada bu adamın beklentisi sabittir. Mesela siz bir rulet oynadığınız zaman hangi oyuna basarsanız basın siyah, kırmızı, tek, çift fark etmez. Hepsinin oradaki beklentiniz eksi 1 bölü 37'dir.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Hangisine basarsanız basın. Önemli değil.
Anladım. Bu kumar ve matematik meselesini sonra tartışalım.
Eksi 1 bölü 37'dir beklentiniz. Negatiftir yani. Mutlaka kasa kazanır.
Evet.
Mutlaka.
Evet, her zaman kasa kazanıyor. Kasa kazanmadan biz bugünkü sohbetimizi bitirelim.
Evet. O deminki <laughs> cevabını vermek isterim.
Ota
Sonradan hafızamı tazelerim, söylemek isterim.
hangi? Ne o?
Perspektif üzerinden.
Ha, o perspektif geometri açıklanıyor mu?
Evet. Açıklanıyor hocam. O perspektif açıklayan bir bilim adamı var. Fransız Gilbert Descartes diye bir adam var.
Anladım.
Adam bunun üzerine çalışma yapmış ve çok geçmiş antik çağlarda bulunan Menelaus teoremi var. Bilenler, izleyenler bilir.
Hı hı.
Menelaus teoreminin yardımıyla bunun ispatını yapıyor.
Hı hı.
Ve bunu da bir sonraki konuşmamızda, videomuzda ispatlamak isterim.
Videoda yapalım. Çünkü o kağıt kalem gerekli.
Çok keyifli, çok keyifli.
Kağıt kalem gerekli.
Evet. Evet.
Peki bir şey rica edebilir miyim?
Lütfen.
Ya sen benim küçüğümsün.
Estağfurullah. Su mu istersin?
Asla emir olarak algılamanı istemiyorum.
Evet.
Bir küçük ricam var.
Söyle abi.
Bence çok küçük. Senin için de çok küçük. Yani çok zamanını almayacak.
Evet abi. Söyle abiciğim.
Şuradan dizgini koparsan da, şöyle dolansan da, şurada evin
Mutfağında.
kenarda şu direğin dibinde eldiven var.
Evet.
Çiçeklerin içinde bir orak var.
Evet. Evet.
Gelsen de şu orakları, şu otları beraber temizlesek, senin Öklid'in de Menelaos'un da bize yardım etse.
İşçi sorununa döndürüyorsun olayı.
Hadi bakalım.
Anladım. O şekilde.
Hadi bir dizgini bir kopar çocuğum. Fıtı fıtı yapalım.
İyiyim ben.
Hadi görüşürüz.